Arkadaşlar bugün otomatik kapı yapımını göstereceğiz. Ee, böyle açılıp kapanıyor. İsterseniz böyle tuzak kapılarıyla saklayabilirsiniz. Biz şimdi iki dakika bir boş arazi bulup yapılışını göstereceğiz.
Lan burası nasıl açılıyor?
Ya, yanımda da arkadaşım var. Ee, yardımcı. Yani yardımcı dediğim arkadaşlar e, böyle videoları düzenleyen kişi falan. O. Videonun sahibi de benim.
Dur.
İsmim Toprak. Arkadaşımın ismi de Yunus. Onun YouTube kanalı var. Ee, ben de benim de YouTube kanalım vardı aslında. YouTube kanalım kapandı. Şimdi yeni YouTube kanalı açtım. Yani daha doğrusu çalındı diyelim. Yeni YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Ee, siz beni dinleme şey yapmayın yani. Bir dinleyin, bir de bir yandan yapabilirsiniz durdurarak. Şimdi yapılışını gösteriyoruz size. Buraya yapışkan piston koyuyorsunuz. Yani ım, izleyip ilk baştan görürsünüz. Yapışkan pistonları alıyorsunuz. Sonra redstone tozu koyuyorsunuz. Böyle böyle. Sonra isterseniz buraya cam, istediğinizi koyabilirsiniz. Gri cam falan. Aslında bunlar en çok markette olabilir. Marketler mesela, böyle rastgele marketler sıradan. Böyle arkadaşlar, videomuz çok kısaydı. Ee, bu kadardı. Yeni çektiğim için birazcık heyecanlıyım daha doğrusu. Ee, buraları isterseniz kapatabilirsiniz. Ee, neydi? Tuzak kapılarıyla. Sonra da eviniz hazır, kapınız hazır. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Birazcık kısa olduğu için özür dileriz. Ee, daha çok bol bol video atacağız. Roblox olur. Ee, yorumlara yazarsınız. Ee, Roblox'a bir, Minecraft'sa on yazın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.